Merhaba arkadaşlar, ben Eğlence Gemisi kanalının sahibi Berkan Öztürk. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yanlış hatırlamıyorsam beşinci bölümü olacak arkadaşlar. Uzun bir zamandan beri çekmiyorum video. Ee, biraz bırakmıştım, bir ara vermiştim. Bugün sizlerle tekrardan kuzenimle birlikte video çekiyorum arkadaşlar. Evet, sekiz bit aldım. altı bin iki yüz yetmiş bir kupa oldum. Evet, oynayalım. Evet, giriyoruz arkadaşlar oyuna. Evet. Evet, iyi olan kazansın arkadaşlar. sekiz bit arkadaşlar biraz uzağa atıyor her karakterden. Bu yanı iyi. Ama tek sıkıntısı bunun da canı az olması. Biraz daha fazla olsa, altı bin falan olsa müthiş bir karakter. Böyle bu haliyle de iyi. Evet, Pam'le Gale var. Evet, sıkmaya çalıştım ama olmadı. Elmasları toplayalım. dört tane elmasımız var. Oo, Piper geldi. Piper'ı ben alıyorum normalde. Ultisini atmasaydı. Seni alacağım ben. Ben seni bırakmayacağım. Emir gel Emir. Emir. Piper'ı alalım.
Adam aldım ben şu anda.
Tamam.
Şimdi onu da alıyorum.
Ben Piper'ı da alacağım. Aa, gene ultisini attı ya.
Aha bakın hadi şu canavar. Aa.
Aldım aldım. Tamam. Şu Bo'nun şeyi çok kötü.
Bakın ölme sakın kimseye girme şu anda. Kimseye girme.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Bir düş onu.
Piper'ı biraz vurdum ama. Pam var orada. Pam'in de bayağı canını azalttım. Aa, e, Pam'i aldım. Çabuk gel. Gale almamız lazım. Takım yok edeceğiz. Hesaplaşmaya kalacağız. Gel çabuk.
Oğlum ben, benim peşimde şu anda iki tane adam var.
Aa, sıkıştırdım sıkıştırdım.
İkisi birden bana sıkıyor.
Emir sıkıştırdım.
İkisi birden. İkisi birden bana sıkıyor şu anda benim bakın.
Tamam. Yapacak bir şey yok tekrardan.
Ben öldüm bak o yüzden.
Oo, ben o zaman ben burada sıkıştım. Kesin Pam gelip beni alacak. En başta biz Pam'le Gale alacaktık aslında. Evet. Şuradan Pi- Piper'a girelim.
Aman Allah'ım neler oluyor? İkisine birden giriyorum.
Piper'ı Allah gene ultisini attı.
Aldım aldım şeyi aldım.
Piper'ı da indirdim ben. Hesaplaşmaya kaldık. Kimle kaldık? Pam'le herhalde Gale. Aynen. Evet arkadaşlar, Pam gitti zaten alana. yüzde yüz öldü. Öldü.
İşte aldım.
Müthiş arkadaşlar. Evet, birinci oldu. İyi bir video. İyi bir çektiğimde inanıyorum. Evet. Arkadan gelen sesten dolayı özür dilerim. Gel abicim gel. Gel.
Gel abicim sen de Brawl Stars çekelim gel. Gel. Evet arkadaşlar, bu da benim küçük kardeşim. Kendisi de benimle çekmek istedi.
Ben oynamak istiyorum.
Evet. Tamam, sana da vereceğim. Sen de oynayacaksın. Videoyu bitirelim, tamam mı?
Ama bak bende bu var işte.
Tamam, aferin sana. Benim kardeşim de Brawl Stars hastası.
Aa bak, aa bak bende bu var.
Tamam, sessiz ol biraz.
Abi ikiniz de aynısınız ha.
Evet, biraz güçlülerdi. sekiz bitle bul zaten, bul yakından vurduğunda zaten bildiğiniz gibi çok iyi vuruyor.
Şimdi bende sıra. Abi şimdi bende sıra.
Şimdi el abicim biraz daha var, tamam mı? Ama sana vereceğim.
Yok. Bir kere.
Bak büyük kutu açacağız, tamam mı? Onu sen açacaksın, tamam mı?
Ah.
Kutuyu sen açacaksın.
Niye çıkış yaptın ki o zaman?
Şey tekrar oyuna çıkmadı.
Ee, buradayım. Hadi gelme.
Oo, tam benim istediğim yer lan, çalılıklara doğru.
Evet.
Arkadaşlar ben iyi bir pusucuyumdur. Beni Berkan bilir pusuculuğumu.
Evet arkadaşlar, kuzenim şu anda neredeyse iki seneden beri, gerçekten arkadaşlar abartmıyorum, fazla bir oynayıcı değil ama genelde benle birlikte oynar. iki seneden beri bin yedi yüz kupalı arkadaşlar. Gerçekten karakteri de yok fazla. Ben birazdan oyun bittiğinde size profilini göstereceğim. Evet sen gel buraya.
Hemen sen orada, aha orada benim sen herkes öldü ama. İyi ya Berkan sayısı aldı.
Biliyorum. Tak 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 topuk.
Şu an herkes kaçıyor, herkesin bir arkadaşı kaldı çünkü.
Aynen. Şu Rosa'nın arkadaşı zaten doğacak, ben gitmeyeyim.
Ben orada üç kişiyi birden aldım ha.
Bo'yu indiririm. Aldım. Bulu, Bulu indirdim. Evet müthiş, Bo'yu almamız lazım.
Ya bu ne? Adam tam bir tarafına patlattı ya.
Abi Bo'nun canı çok az. Hayır. Bana Daryl sıkıyor. Daryl sıkıyor. Daryl.
Aldım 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 kaçtı.
Tamam. Müthiş. Crow var. Hayır arkadaşlar.
Bu ne lan?
Aa, aldım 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 aldım.
Şuna kargaşa dolu ne?
Ali. Şeye oturdum ben. E, Crow'un mermisine.
Üç.
Evet biraz.
Üçüncü olduk ya.
Aynen.
Abi.
Üçüncü olduk. Eksi yedik mi? Artı iki aldık. Evet. Kupa açmama çok az kaldı. Hemen oynayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Ben oynayacağım.
Bakalım büyük kutudan e, karakter çıkacak. Ömer Asaf açacak bizim kutumuz değil mi Ömer?
Arkadaşlar normalde o B ile daha iyi oynuyor ama B'yi seçmemiş ben.
Evet, B'yi seçmem. İstiyorsanız çıktığımda tekrar seçebilirim. B'im de var.
Ben şöyle gideyim şuraya gitsin.
Zaten B'nin videosunu atmıştım arkadaşlar size, tanıtım videosunu. Siz de görmüştünüz. Bu sefer seviyesi falan daha yükseldi. Daha ustalaştım biraz daha. Evet Max var. Max bizi alır. Max bizden daha seri çıkıyor ama biz onu alırız şu anda. Evet aldım ben. Canım üç yüzlerde bir şey kalmıştı. Takım arkadaşı buralarda olması lazım.
B'ye bak hele, B'ye bana sıkmaya çalışıyor.
Evet takım arkadaşını da aldım diyecektim ki ben öldüm. Emir benim e, elmaslarım orada olması lazım. Onları git al istiyorsan. Yukarıda iki tane var. Üç tane var hatta.
Ya ağzını yüzünü o adam oldu benim ya.
Neyse arkadaşlar. Bir sen yakın dur ona. Ben geliyorum çünkü. Ha gel. Tamam arkadaşı da olduğunda. Kimmiş bu?
Onu da arkadaş doğdu ya.
Ben buraya şeyimi atıyorum.
Üf.
Ben Bo'yu alırım girsem. Şu anda girsem ben tek gene alırım.
Üf aldım bak ben bir tane kaldı canım. Canı çok az kaldı.
Hayır hayır, yapma bunu bana. Yapma bunu. Hayır. Jesse'nin ultisi gerçekten çok kötü. Şu anda ben B ile gireceğim arkadaşlar.
Eksi yeme bakın, eksi yeme sakin.
Ben kupa kaybetmedim. Aldığım artı iki kupayı eksi iki yedim.
Ben eksi üç yedim ya.
Ben evet arkadaşlar şuradan B'imi seçiyorum. Evet, evet kuzenimin e, profilini göstereyim arkadaşlar şöyle. on iki tane karakteri var bunlar. Kendisi gerçekten ben de eşit başladı.
Küfür etmeyin.
Ben iki sene önce falan başladım. Ben tabii o zamanlar hiç oynamıyordum. Ben bu aralar biraz daha oynamaya başladım. Kuzenimle falan, kardeşlerimle.
Ben oynayacağım.
O yüzden ben bu aralar oynuyorum. Yoksa ben de oynamıyordum.
Ben, ben oynayacağım.
Sen de oynuyorsun değil mi?
Biraz da belki ben de video çekebilirim. Tam olarak belli değil şöyle kafamda tasarlamadım.
Evet. Evet, ikimiz de tek mermili olarak geziyoruz. Carl'ın bildiğiniz gibi tek mermi atışı var. B'nin de öyle. Ama ikimiz çok güçlüyüz arkadaşlar.
Ama var ya bir ile kar, bir ile karda hep birinci oluyoruz genelde.
İkimizin üstüne karakter yok. Evet, gördüğünüz gibi almak üzereyim.
Ama şimdi sonuncu olursak bize küfretmeyin dediğim gibi.
Şöyle ultimizi atalım. Hayır, beni aldılar. Benim canım azdı. B ile. Aa, sen ondan kaç.
Şöyle kaçalım.
O sen o seni alır. O senden daha uzağa atıyor.
Uzağa atmasadan almıştık da neyse. O nereden nereye atıyorlar bende.
İşte gerçekten bayağı uzağa atıyor. sekiz bitle sekiz bitten sekiz bitten sekiz bitten biraz daha az.
Üf vurdum lan. Bir canım bir kaldı. Abi vurdum canım bir kaldı öldürdüm.
Arkadaşı doğdu. Bu, bu çok kolay bu. Bunun şeyi bitsin. Gel Emir. Emir gel, bu çok kolay. bir iki attım ve üç bitti. Tamam, bir takım yok ettik.
Tamam. Bakın arkadaşlar nasıl oynuyoruz.
Evet.
Aa Daryl var. O Colt bana şeyi attı.
Daryl'da ne var?
Boşu boşuna attı.
Tamam, sıkıntı yok. Colt'un canı çok az. Ben sıkıştırıyorum buradan.
Ben geldim tamam bitti bu iş. Oo.
<laughs>
İyi vurdular ama on iki yüklenmiş. Ca yüküne baksana on iki.
Evet, gördüm.
Kesin öldün. Ölmeme ihtimali yok belki kaç.
Benim ultim dolmak üzere şu anda. Ben seni bekleyeceğim.
Üf.
Ben onları yavaşlattım. Evet, sen geldin zaten.
Ve
Evet, o beni aldı. Ama kesin biz burada ikinci olacağız arkadaşlar. O bir kesin.
Çok on art yüklerinden dolayı.
Dediğim gibi oldu. Evet. Arkadaşlar videomuz kaç dakika oldu? Bakalım, yedi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kutuyu çekemiyoruz ama ben burada video kesiyorum. İyi günler.